Herkese merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aşağıya doğru atlayacağız, uçacağız. Buraya bisiklet ve motosiklet koymayı düşünmüştüm, böyle çeşitli araçlar. Ama zaten bütün araçlardan buraya yapımcı koymuş, bu rampayı yapan insan koymuş buraya. Ve her türlü araç var gördüğünüz gibi. Oo, adam her şeyden koymuş, her şeyden. Hepsinden tabii ki de deneyecek vaktimiz olmayabilir. Hepsini tek tek deneyemeyiz ama seçtiklerimizi deneyeceğiz. Ve size bir şey göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi bizim mini bir motorumuz vardı meşhur. O meşhur motorun şeyini arkadaşlar, tekerleklerini değiştirince bakın böyle saçma bir şey çıkmış açığa, gördünüz mü? Ve komik olmuş aslında. Bununla aşağı atlayacağız. Franklin'i şu anda Franklin'i kullan. Evet. İlk deneme yapıyoruz. İlk denememizi bu mini motorla yapıyoruz. İlk denemeyi yaptıktan sonra bakalım neler olacak, neler var. Ve bunlar uçacağız çeşitli araçlarla. Şu anda en dik rampamız vardı bizim bildiğiniz gibi 90 derece. En dik rampaya göre şu anda gayet yavaş gidiyor bence yani. O rampa mükemmeldi. Şu anda hızımızı göremiyoruz zaten. Motor minnacık bir şey. Uç bakalım. Oo, hedefimiz de şu şey olsun arkadaşlar. Şu iki binadan birinin çatısına düşmek olsun. Evet. Oralara düşmeye çalışalım. Hedef koyalım ki işimiz daha da keyifli olsun. Gördüğünüz gibi düşemedik. Hayır be, çakılıyoruz yere. Oo. Çakıldık yere. Hedefimiz de şu iki sağ veya soldaki binanın çatısına düşmek olsun. Hemen uçarak gidiyoruz oraya. Kaçarak da gidebiliriz. Evet. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Oraya gittikten sonra değişik bir araba deneyeceğiz. Bakalım bu sefer motosiklet denemeyelim. Bisikletle tabii ki deneyelim. Bisikleti ben geçen dağdan inerken kullandım. Bisiklet gerçekten ayrı bir keyif. Şimdi buradan büyük ağır bir şey mi seçsek acaba? Şöyle hızlı bir yarış arabası seçebiliriz. Evet. Hızlı bir yarış arabası seçelim. Bunda işte bu. Uç bakalım. Huu. Oradan ters gidelim arkadaşlar bu sefer aynen. Hayır, ters gidemiyoruz. Hayır. Oo, döne döne gidiyoruz. Evet. İstem dışı yaptım bunu ama nasıl yaptım bilmiyorum. Yan gidiyoruz şu an. Yanlamasına doğru uçacağız rampadan. Evet. Zaten hızlandırıcı olduğu için hızlandırıcıyla. Uuu, işte bu. Çatıya uçabileceğiz mi bakalım. Ah, olamaz ya. Yine olamadı. O çatıya düşebiliriz belki rampadan uçarak. Hedefimize bunu koyarsak. Evet, düşmesini beklemeyelim ve hızlıca gidelim. Hızlı bir şekilde gidelim. Rampanın burasından tırmanarak gidelim. Bakalım ne olacak. Hadi. Hadi bas gaza. Bas gaza. Oo, araba rampayı çekemiyor. Evet, çekiyor. Çekiyor. Oo, hızı aldı artık. Bunu durduran kimse olamaz. Bu arabayı kimse durduramaz artık. Oo, dijital hız göstergelerini çok severim arkadaşlar oyunda tabii ki de. Her şey net belli oluyor. Şu anda 60'la çıkıyoruz yukarıya doğru. Ve 60'tan Dijital olduğunu bilseydik inerken de hızımıza bakardık. Tüh. Evet, 60'dan şu anda zar zor çıkıyor gördüğünüz gibi. Oo, çok keyifli. Şu anda yukarı çıkması daha bir keyifli. Her araba güzel. Otobüs acaba nasıl uçar? Otobüsle deneyelim. Büyük araçlarda tabii ki de bizim keyfimiz. Ve şöyle sağına geçtik. Şuradan girdik. Bin bakalım. Otobüs sürmesi bu oyunda en keyiflisi. Otobüsle dağa tırmandım arkadaşlar bir ara. Mükemmel keyifli. Otobüsle dağa tırmanması böyle ama yollara, kurallara uyarak. Yavaş yavaş dönerek falan. Muhteşemdi. Hızlanıyoruz. Otobüsün hızını görebiliyor muyuz? Şu anda otobüsün hızı 130'dan fazla gösteriyor. Evet. 130 mu orası? Aynen 130 galiba. 130'dan fazla. Ama bunun oraya yetişemeyeceğini bile düşünüyorum. Yani bu hızla hiçbir yere yetişemez bu. Nereye yetişecek ki? Şuna baksana. O son rampaya çıkarken bayağı bir yavaşladı yani. Bununla kafa üstü yere çakılmasını istiyorum. Evet, kafa üstü çaktıracağım. Hayır. İşte ooo. Arabadan fırladı. Adamın üstüne düşeceğim. Ah be. Düşemedim ya. Tüh. Neden kaçtın ki sağ tarafa? Neden kaçtın? Şimdi yukarıya kadar geri çıkacağız ya. Bu kadar yolu nasıl çıkacağız geri? Uçtuk o kadar. Adamın ama tam üstüne düşecektik de düşemedik. Şöyle bir yukarıya doğru çıkalım ve arabalardan bir motor bisikleti bir deneyelim artık. Bisikleti denemesek olmaz çünkü unutabiliriz. Bisikleti unutursak fena ve kötü olur. Onun için bisikleti denemeliyiz, evet. Bisikleti deneyelim ama şu bisikleti deneyelim arkadaşlar. Dede bisikleti, evet. Bu bisikleti mahalleden geçerken dedeleri de görebilirsiniz ve evet. Bir şey diyecektim ama diyeceğim şeyi unuttum. Peki bu bisiklet neden hız yapmıyor? Bu bisikletle üstünden uçacağız. Hazır mısınız? Üstünden uçuyoruz. Bas Franklin. Evet, zilimiz de var mı? Oo, zilimiz de var. Oo, var ya bisiklet mükemmel bir şey ya. Oho, bu bisiklet hiç umduğumuz gibi hızlanmadı ki ya. Hiç keyif almadım ama uçarız yine de. İçine girmeyi deneyelim. Evet dur, tekrar içine gireceğiz. Takla atıp içine gireceğiz. Takla at içine gir. Giremedik. Bu bisiklet sayılmaz. Baştan bir hareket bisikleti veya yarış bisikleti var orada. Yarış bisikletini alalım ve muhteşem bir hız yapalım ve üstünden giderken hızlandırmadığını gördük. Hızlandırmadığını gördüğümüz için ise bunu şöyle koyalım. Bisiklet aha burada. Bu bisikleti deneyebiliriz hızlı bir şekilde. Bu var ya, bu bisiklet muhteşem hız yapacak. Uuu, işte bu. Bas şimdi.
Bu uçar, bu uçar. Oo, bisikletle hızlanma keyfi. Ama hızlandırıcı belli bir yerden sonra hızlandırmadığını anlıyorum yani. Siz de videoda onu görebiliyorsunuzdur umarım. Yavaşlatıyor sanki yani. Hızlandırma aksine yavaşlatıyormuş gibi hissiyat vermeye başlıyor bana. Şöyle git bakalım. Oo, bak şurası hiçbir hız verdiğini görmüyorum ya. Şu rampa var ya. Oo, uçuyoruz be. Bayağı bir iyi uçtuk aslında. Atla bisikletten. Oo.
Ah, that hurt.
<laughs> Şunların tepkisine bak hele ya. Yukarıdan gökten adam düşüyor yere. Bunlar daha burada sigara içiyor, ne kaçıyor ne bakıyor. İnsan bir bakar. Yok, gökten insan nasıl düşebilir ki yere? Baksana buraya. Şap diye yapıştık yere. He? Lan daha sigara içme, burada sana laf anlatıyoruz. Bana nispet yapar gibi suratıma bakarak sigara çekiyor. Gökten insan yağdı diyoruz sana. Yukarı ben çıkalım, yeni araba deneyelim. Motor deneyeceğiz ya. Motor bu arabada, arabaların keyfi yok tabii ki arkadaşlar ama bu arabalardan da deneyeceğiz. Şuradan bir hızlı bir motor alalım. Sanchez malı. Akuma aslında hızlı. Akuma'nın hızlandırma özelliği de var galiba. Akuma. Evet, Akuma burada. Siyah Akuma da var herhalde. Akuma'yı E'ye basınca hızlandırıyor muydu? Bisikletle yapamadık ama şimdi rampanın üstünde motorla yapacağız. Şöyle bir yerleştirelim. İşte bu. Basıyoruz şimdi. Oo, bakalım hızımızı yine göremiyoruz ya. Oo, ön kaldırarak ineceğiz buradan. Taklatarak uçarsam binanın tepesine. Dur bakayım, şöyle yaparak uçabiliyordum. Bu hareket uçma hareketiydi. Ya uçamıyoruz. Uçamıyoruz. Aha, insanın üst, arabanın üstüne, arabanın üstüne, arabanın üstüne.
Oh, man.
Orada bir sürü araba var. Onlardan hangi birini deneriz diye düşünüyorum ve şuradan binanın tepesine çıkamıyoruz ya bir türlü. Biraz da şuradan deneyelim. Belki sizin de denemek istediğiniz arabalar vardır ama hepsini de deneyemiyoruz işte. Bir sonraki videolarda tepkiler üzerine mesela deneyebiliriz onları da. Şuradan mini araba. Uçmayacak araba da denenmez aslında. Uçmayacak arabayı deneyip de uçmayacağını bile bile denemeyiz ama X80 Proto ve burada tabii ki de efsane araba. Bu araba da efsane T20. T20 miydi bu? Evet, T20 idi. Şu X80 Proto güzel. Tasarımı biraz benim hoşuma gitmiyor ama sizin hoşunuza gidebilir. Benim fazla hoşuma gitmiyor ama bu arabanın sesi efsane. Efsane bir mükemmel bir sesi var bu arabanın.
Dijital ekranla bununki içerisi de güzelmiş. Biz rampadan inerken arabanın içinde inceleyebiliriz. Biraz şöyle sola doğru uçmalıyız ki arkadaşlar. Solda bina var tabii ki de. Binanın üstüne düşmeye çalışıyoruz. Düz uçuyoruz. Böyle bir şeyimiz. Ah be. Oo, fena uçmadı değil aslında. Dur. Dur. Yaklaştık. Yaklaştık. İşte bu. İşte bu. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Bu binaya her seferinde bayağı bir yaklaşıyoruz aslında ama. Oo, binanın duvarından düz indik aşağıya doğru. Bunu yapabilirdik daha yüksekte. Oo, fren yapınca ne oluyor? Arkada özel rüzgarlığı var fren için. İnsan hipnoz olmuyor değil. Ya. Bak böyle çıkarken böyle bir değişik hissediyor. Durmadan sanki sonsuzluğa düşüyormuşsunuz gibi bir his oluyor. Burada bir T20 vardı. T20 nerede? En hızlı araba acaba hangisi? En hızlı arabanın hangisi olduğunu bilsem ona göre aslında binerim de. En hızlının hangisi olduğunu da tam bilmiyorum. Aslında şu yeni arabalardan mı? Şu ikisi yeni arabalardan olabilir aslında. Bunun içine bir bakalım. Şu arabaya bir bakalım. Şu yeni arabalardan gibi geldi bana. Yeni güncellemeyle rampa arabayla beraber gelen arabalardan olabilir mi? Pegasus Reaper diyor. Pegasus Reaper. Uç be! Uç gitsin hadi. Düşünmeye değmez. Uç. Pegasus Reaper. Reaper. Hızı, ooo, net hız gösteriyor. Şu anda 140'la gidiyoruz. 140 mı? 150 mi? Bakayım tam net görünmüyor ki. 140. Evet. Bu sola doğru, şöyle sol tarafa doğru uçacağız. Hatta sağ tarafa doğru uçacağız. Rampanın ucu sağa bakıyor. Şöyle. Aha! Sola doğru gidiyoruz bu sefer. Ya yetişmiyor. Yetişmiyor. Bir düşsek oraya tamamdı be. Bir önceki rampa videosunda en uzağa hangi araba uçar videosunda demişsiniz ki şimşekle neden uçmadın? Şimdi o insanlar için şimşekle uçuyorum ve o buna da ne yapmış ya? Arabayı modifiye ediyorum diye böyle saçmalaşmış. Uçuyoruz şimdi. Hazır mısınız? Oo, çarptık. Tabii ki de buralar hızımızı kesmeye yetmez. Ve bastık gaza. Şimşekle uçuyoruz. Ya hızlandırınca sanki yavaşlatıyormuş gibi gelmiyor değil bana. Ama hızla ilk başta bir hızla vermiyor da değil. Yani bukta kalmış gibi bir şey oluyor. Buk. Hızımızı bastık. Ve şu binanın tepesinde uçmayı başaramadık. Bayağı bir uzak. Hızlandırma bize hız yetmiyor. Aslında ben olayı çözdüm arkadaşlar. Evet. Rampanın ucu fazla bir havaya dikik. Aha. Uç be, uç be, uç.
Ve rampadan bir kez daha uçtuk. Bir sokakları bir gezelim. Sokakları bir kontrol edelim. Bakalım sokaklarda ne var. Sanki tekerleğe yağmurmuş gibi hissediyorum. İnşaatlar falan. Buralarda uzun süredir gezmediğimiz için neler olup bittiğini bilmiyoruz.
Not the car. This don't make no fucking sense.
Alışveriş. Adam arabadan inmiş. Bak bak. Harekete bak. Kulaklık kulağımdan çıktı bak sinirde. Bak. Beni lan vurma. Sıkıştım. Sıkıştım, vurma. Ha kaç. Kaçıyorum. Şimdi bir anda ha yumruğum boşa gitti. Ah yumruğum bir daha boş. Aha benimki de boşa gitti, olamaz. Ben bunu istesem döverim de bak şimdi. Dövemiyorum. Aba dayak yiyorum, dövemiyorum. Oba. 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 Öldü. Eskiden GTA Vice City oynarken ölen adam ambulans gelip kalp masajı yapıp geri kaldırıyordu. Ama GTA 5'te böyle bir özellik yok. Evet, Vice City'de vardı. Trafiği alt üst ettik be. Evet arkadaşlar, bugünlük de çok eğlenceli ve güzel videonun sonuna geldik. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.